Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Milli Mücadele'nin kahramanlarından Sütçü İmam, vefatının 99. yılında Kahramanmaraş'taki kabri başında dualarla anıldı. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi tarafından Bektutiye Camisi avlusundaki türbede düzenlenen program, Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Tören, konuşmaların ardından okunan dualarla sona erdi. Programa Sütçü İmam'ın yakınları, Vali Ömer Faruk Coşkun, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Niyazi Can, İl Emniyet Müdürü Salim Cebeloğlu, Dulkadiroğlu Kaymakamı Kadir Okatan, 12 Şubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek, torunu Alaaddin Türkokur ve vatandaşlar katıldı.
الله الرحمن الرحيم. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. أنزل الذين ظاهروهم يعصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون يأسرون فريقا.
Ve bilhassa şurada kendisi için toplanmış bulunduğumuz Sütçü İmam rahmetlinin de ruhuna hediyeledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Makamını cennet eyle ya Rabbi. İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Keşan'da bir topluluktaydık. Çok kalabalıktı. 40 kişi falan vardı. Tanışıyorduk tek tek. Ben kendimi tanıttığım zaman o zaman Asteğmendim orada, doktor Asteğmen olarak çalışıyordum. Maraşlıyım deyince birisi neresindensin? İşte mahallen şu bu. Meğerse Maraş'ta askerlik yapmış. Ben de Uzunoluk'tanım, Sütçü İmam'ın torunuyum deyince bütün odadaki herkes ayağa kalktılar. Kimisi ağladı, kimisi kucakladı bizi. Kimisi böyle bir anda Sütçü İmam'ın torunuyla karşılaşmak benim için hayatımın en önemli bir anı filan dedi. Yani biz Sütçü İmam'ın torunu olmaktan dolayı gerek şehrimizin içinde gerek bütün Türkiye'de Milletimiz tarafından, insanlar tarafından hep baş tacı edildik. Herkesin bir kurşun yememek için saklandığı, gizlendiği bir zamanda, askerlerin önüne çıkmamak için yolunu değiştirdiği zamanda çıkıp Türk namusuna, Müslüman kadınların peçesine el atan Fransız ve Ermeni askerlerine silah çekip onları vurmak kolay bir şey değil. Ne olacak, bir silahı herkes sıkıyor denebilir ama o ortamı, o günü düşünecek olursak bunun çok büyük bir olay olduğunu, bu kurşunun sadece oradaki Fransız askerine ya da Ermeni askerine değil, onun gerisindeki büyük bir belki devletler topluluğuna, hatta düşünce ve fikir topluluğuna, siyaset topluluğuna atılmış bir kurşun olduğunu düşünüyorum. Bütün Anadolu işgal altında, düşmanlar her bir köşeyi tutmuş. Müslüman insanlarımıza, kadınlarımıza her yerde eziyet var. Ölüm var, kalım var, yaralanma var, efendim aşağılanma var. Bunları bu millet yaşadı. Ben bu kurşunun sadece o iki bacımıza, annemize değil, bütün Müslüman Türk kadınlarının namusunun kurtuluşuna vesile olan bir kurşun olduğunu düşünüyorum. Bunun bütün dünya çapında da düşünülmesini çok arzu ediyorum. Yani Müslüman Türk kadınının namusuna uzanan el her yerde ve her zaman bu fikir ve düşünce yaşadıkça kırılacaktır ve asla o eller başarılı olamayacaktır.
Manşet, gerçek çok net.